Burada pek kalabalık ya. Trafik severiz. Allah korusun. Oo, oğlum aşırı yok ve tırlar yokuş çıkıyor diye yavaşlıyor herhalde. Bak bunların arasına girsek ölür müyüz? Geliyorum. Şaka yapma. Ee. Ne diyor? Amirim acelemiz var ama ya. Oğlum bu, bu ne ki bu? Tank. Jeneratör taşı dört yüz tane teker. Oğlum biz aslında buradan geçeriz de bu polis ama tabii canım yolu komple şekilde kapatmış. Bu Akhisar polisi mi? Acaba Kırkağaç'ta başka bir polis mi şey alacak, devralacak?
Dostum geçmeyin de orada zarar görürsün, tamam mı? En müsait yerde durduracağım onları, zaten uğraşacağım.
Tamam amirim. Biz... Tamam, tamamdır. İleride durduracakmış onu, yolu açacaklarmış. O zaman geçelim diyor. Şu an diye geçmeyin diyor. Oğlum zaten baksana onunla gidiyor amına. Bu buradan nereye kadar gidecek ki böyle? Evet. İyi ya bunlar olaylar.
Dostum geçmeyin de orada zarar görürsün, tamam mı? En müsait yerde durduracağım onları, zaten uğraşacağım.
Tamam amirim. Biz... Tamam, tamamdır. İleride durduracakmış onu, yolu açacaklarmış.
Açacağım yolu şimdi, bekle.
Tamamdır amirim.
Ha motor sen çık, motorlar çıkın. Bekle abi, bekle, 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 bekle.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Eyvallah. Arkadaşlar bu deminden beri bunu takip ediyoruz. Şuna bir yakından bakalım. Bu neymiş böyle? Eyvah eyvah. Ohoho. Bak bu üç tane şey onu, onu çekiyor böyle. Arkadan da biri destek ediyor. Deminden beri yolumuzu kapattı bu.